Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. En kolay konusu, matematiğin en kolay testi, Bilgi Sarmal Yayınları güzel bir yayın fakat ilk testi muhtemelen kolay olacaktır. Önermelerde en kolay konusu. Şimdi gelelim. Aşağıdakilerden hangisi önerme değildir demiş. Burada bize önermelerin doğruluk değerini, yanlışlığını, cartını, curtunu sormuyor. Sadece önerme mi değil mi bize bunu soruyor. 6 tek sayıdır, bir önermedir. Çankırı ili Türkiye'nin başkentidir, önermedir. X eşittir 6 ise x küp eşittir 36'dır, önermedir. 2 artı 2 22'dir, önermedir. Hepsinin nesnel bilimsel şeyler ama 5 sayısı uğurlu bir sayıdır. Kişisel bir cümle. Kişisel bir cümle, özel bir cümle. O yüzden bu önerme değildir. Bakalım aynı öyle cevap E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bir önerme değildir? Ankara Türkiye'nin başkentidir, bir önerme. 6 eksi 2 3 bir önerme. En küçük asal sayı 2 bir önerme. 20 çift sayı da bir önerme. Şimdi şunu okudum. Bu nedir bak? Özel bir cümledir. Kişisel bir cümledir. Yeşil güzel bir renktir. Bu herkese alakadar etmez. Bu kendi özne, kendi için der bunu. Bu kişiseldir. Özeldir. O yüzden bu sorunun cevabı D'dir. D önerme değildir. Aynen öyle. Demiş ki önermelerin doğruluk değerleri nedir diye sormuş sıra sıra. Şimdi burada bir eşitsizlik var. Burada diyor ki küçüktür veya eşittir. Solunda bir tane sayı var, sağında bir tane sayı var. Solundaki sayıya bakacak olursak 2 eksi 1'den 1 küçük eşittir. Sağındaki sayı neymiş? 6 bölü 2 3 artı 3 6. 1 6'dan küçük veya 6'ya eşit mi? Evet. Yani birincinin doğruluk değeri doğrudur bu. Yani 1'dir. Ankara İç Anadolu bölgesindedir. Ankara İç Anadolu bölgesindedir. Doğru bir ifadedir. Doğruluk değeri 1'dir. Yani doğrulara 1 yazıyoruz. 1 yıl 10 aydır. Yanlış bir ifadedir. 1 yıl 12 aydır. 0 yazıyoruz. 1 1 0'ı arıyoruz. 1 1 0 A'da olduğu için cevap da A şıkkı. Yukarıdaki önermelerden hangisi yanlıştır? Şimdi demiş 7 sayısını bölen iki tane tam sayı var. Şimdi bakalım. 7 sayısı asal bir sayı. 7'yi 7 bölebilir, bir de 1 bölebilir. Yani iki tane böleni vardır. İkisi de tam sayıdır. Buna ben doğru diyorum. Bu doğrudur. 1 dakika 60 saniyedir. Yanlıştır. 1 dakika... Ah, pardon, pardon, çok pardon, çok pardon. Buna doğru dedik. 1 dakika 60 saniyedir de doğru. 1 dakika 60 saniyedir. En küçük tam sayı sıfırdır demiş. Tam sayı dediğimiz şeyler eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar giden sayılara biz tam sayılar diyoruz. Aralarında sıfır da var. O yüzden en küçük tam sayı sıfır değil, eksi sonsuzdur. Bu da yanlıştır. Yalnız 3 yanlıştır. 1'e de doğru demiştik, 2'ye de doğru demiştik. Cevap C seçeneğidir. Bakalım. Hı.
Allah Allah. Biri de yanlıştır demiş. Şimdi 7 sayısı asal olduğu için kendi de bölebiliyor. Bir de bölebiliyor. Kendisinden farklı veya birden farklı dememiş ki. İki tane böleni var işte. İkisi de tam sayı. 7 sayısını bölen iki tane tam sayı vardır. Biri 7'dir, biri 1'dir. Ya sen muhtemelen ben yanlış yapıyorum. Benim atladığım bir yer var ama eğer sen doğru cevabını bildiysen bana bir yaz. Demiş ki verilen önermelerin olumsuzlarının doğruluk değeri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi olumsuz dediğimiz şey, değil dediğimiz şey şudur. En küçük asal sayı 1'dir diyor ya. Bunun olumsuzu yani değili. Yani P'nin değili diye yazılır bu da. P'nin değili, P'nin olumsuzu en küçük asal sayı 1 değildir'dir. P değil, en küçük asal sayı 1 değildir. Bak şu olmaz. En küçük asal sayı 2'dir olmaz bunun değeri. En küçük asal sayı 3'tür ya da en küçük doğal sayı 5'tir olmaz. Her şey aynı kalır, sadece 1 değildir diye değişir sonra. P'nin değili, değille olumsuz da aynı anlama gelir. En küçük asal sayı 1 değildir'dir. En küçük asal sayı da 2 olduğu için P'nin değilinin doğruluk değeri, yani en küçük asal sayı 1 değildir'in doğruluk değeri 1'dir. P değil eşittir 1. Q değile bakalım. Q'nun değiline bakalım. 2'nin ikinci kuvveti, burada bir önerme vermiş. 2'nin ikinci kuvveti 4'tür. 4 artı 2 6'dır. Eşittir eksi 2 demiş. Bunun değili 2'nin ikinci kuvveti artı 2 eksi 2 eşit değildir. Yani şuraya şu gelecek sadece. O zaman bu doğru olur. Bu 6 olduğu için sonucu eksi 2 değildir. Doğru bir işlemdir. Q'nun değili de 1'dir doğruluk değeri. R değile bakalım. R'nin değiline bakalım. 0 bir rakam değildir. 0 bir rakamdır olur bunun değeri. 0 bir rakamdır da doğru bir önermedir. Bu da 1 olur. 1 1 1'den bence cevap E olur. Aynen öyle, cevap E seçeneği. Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Önermesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada üçgenin iç açıları kaç derecedir falan filan. 180'dir, 60 buradadır, bilmem kaç burada. Bunları bilmemize gerek yok, hesaplamamıza gerek yok. Ne demiştik? Bir önermenin değilinde başka hiçbir şey değişmez. Sadece şu değişir. 360 derece değildir. Bu önermenin değili, bak bunlar falan değil. Doğrusunu sormuyor bize. 180 derecedir sormuyor. 90 derecedir sormuyor. İç açılarının ölçüleri toplamı 360 derece değildir. Hepsi aynı, bir tek değildir demiş. Cevap C seçeneğidir. Öbürlerine bakalım. Dış açılarını sormuyor. Üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı işte bunu da sormuyor. Cevap C seçeneğidir. Aynen öyle, cevap C seçeneği. Şimdi burada biraz farklı konular var. Benim de unuttuğum aralarında. Ama bak bunu çok rahat bir şekilde çözeceğiz. P, Q ve R önermeleri için ifadelerden hangileri doğrudur demiş.
Şimdi P önermesine bakalım. O kökünü almış bir sayı içine toplama işlemi yapmış. Şimdi bu konuyu tam olarak kavramadığımız için, karekökün mantığını bilemediğimiz için 16 artı 9 eşittir 25 yapıp karekökünü alıp 5 mi çıkması lazım? Yoksa 16'nın karekökünü ayrı alıp 9'un karekökünü ayrı alıp 4 artı 3'ten 7 mi çıkması lazım? Veyahut da hiçbiri olmayıp sadece 16'nın mı karekökünü almamız lazım? Sadece yanındaki sayıyı mı kapsıyor? Ben bunu bilmiyorum ve unuttum. O yüzden ben birincisini geçiyorum ama ikincisinde eminim. Çünkü 21 bölü 3 tam sayıdır demiş. 21 bölü 3 7'dir. 7 de tam sayıdır. Bu kadar basit. Önermeleri için Q eşittir 1. R'ye bakalım. 25 bölü 16'nın karekökü rasyonel sayıdır demiş. Burada benim bildiğim kadarıyla üstün karekökünü ayrı, altın karekökünü ayrı yazıp tekrar bölüyorduk. 25'in karekökü 5'tir. 16'nın karekökü 4'tür. 5 bölü 4 de zaten bunları almamıza bile gerek yok. Eğer paydalı ve paylı kesir tarzı bir sayı varsa bu rasyonel sayıdır. Bölü şeklinde yani bir sayı varsa bu rasyonel sayıdır. Tam sayılar bölünebiliyorsa birbirine onlar rasyonel sayılardır. O yüzden R de rasyonel sayıdır, 1'dir. Şimdi ben direkt şurada şunu gözüme çarptı. Q eşittir R'dir, doğru. P yanlış bir önermedir bilmiyorum. P değil. Çok kolay P değil yazmaz. Çünkü doğruluk değer yani doğru cevabın ne olduğunu sormuyor bize. Kök 16 artı 9 7 değildir. Bu kadar basit. Değil demek bu demek. 1 ve 3'e kesinlikle ben doğru dedim. Birinci öncül ve üçüncü öncüle. Birinci öncül ve üçüncü öncülün yalnız olduğu yani 1 ve 3 olduğu bir şık olmadığı için direkt beni bu 1, 2, 3'e götürüyor. Cevap demiş 1, 2, 3. Ama diğer şıklarda bu yoktu. Ne yapmam lazım? Onu da ben araştırınca videosunu atarım ve sen kendin araştırırsın. Karekökün nasıl alındığı içinde toplama işlemi varsa. Bence bu şöyle yanlış olduğuna göre madem P yanlış bir önermelere doğru dediğine göre P yanlış olduğuna göre 16 artı 9 25'in karekökü eşittir 5 olarak alınıyordur bence ama yine de bir araştırmak lazım tabii. Şimdi demiş ki verilen önermelere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yine burada bizim istediğimiz olan bizim doğruluk değerlerini bulmamız lazım bunların. Şimdi asal sayıların pozitif ortak tam sayı böleni 1'dir. Şimdi asal sayıların tam sayı bölenleri vardı. Bunlar atıyorum asal sayımız eğer 5 ise 5'i hem kendisi hem 1 bölüyordu. 11 ise 11'i hem kendisi hem 1 bölüyordu. Yani bir sayısı tüm sayıları bölebilir.
Ha, ama şöyle bir şey, tüm sayıları demeyelim, orada bir karmaşıklık olmasın. Tüm tam sayılar diyelim. Tüm rasyonel sayılar diyelim ya da. Tüm rasyonel sayıları bölebilir. Çünkü yani virgüllü sayılar falan bunlar karışmasın diye öyle dedim. Asal sayıların pozitif ortak tam sayı bölümü hepsinde 1 vardır. 1 çarpı 11, 1 çarpı 7, 1 çarpı 3 başka sayılarla birleşir ama hepsinde 1 vardır. Bütün asal sayılar 1'e bölünür. Bunun P'nin doğruluk değeri 1'dir. Tüm sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Şimdi baktığımız zaman 2'nin kuvveti 2'nin kuvvetleri 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 ne kadar çarparsan çarp pozitif olacaktır. Ama biz eksi 2'nin kuvvetini aldığımız zaman mesela eksi 2'nin ikinci kuvveti eksi 2 çarpı eksi 2'den şöyle çarpımızı da yapalım. Ne çıkar biliyor musun? 2 tane negatifin çarpımı 1 pozitif olduğu için 4 çıkar. Pozitif çıkar. Bu da pozitiftir. Ya peki 3 tane eksi 2'yi çarpsaydık? Eksi 2, eksi 2, eksi 2. 3 tane eksi 3 tane negatif sayının çarpımının sonucu negatif çıkardı. Şimdi bunlar pozitif yaptı. Pozitif çarpı negatif de negatif olduğu için negatif çıkardı. Ya bak eksi 2'nin karesi negatif çıktı. O zaman biz Q'ya da P'ye 1 dedik. Q'ya 0 diyeceğiz. P 1'dir. Q 0'dır. R kiraz bir meyvedir. Kirazın meyve olduğu doğru. R 1'dir. En küçük tek tam sayı 1'dir demiş. Yo, negatiflerde de bir sürü tam sayı var. Tek sayı var. Negatiflerden atıyorum çok düşük bir sayı onu bilemeyiz de tabii. 1 değildir tam sayı dediği için. O yüzden S de 0'dır. Şimdi bakalım bunlara. P Q'ya denktir demiş. P Q'ya denk mi? Yanlış. P1 Q0. P S'ye denk mi? 1 0 yanlış. Q R'ye denk mi? 0 1 yanlış. P R'ye denk mi? Doğru. R S'ye denk mi? Yanlış. Cevabımız D. Aynen kitapta öyle demiş zaten. Birbirinden farklı 5 tane önermenin doğruluk değerinin için kaç farklı durum vardır? Doğruluk dediğim değer dediğimiz şey ya 1 olur ya 0 olur. Yani 5 tane önerme. Bunların her biri bir önerme olsun. Buraya önermeleri yazacağız. 5 tane önermenin 2 tane bunun farklı olur. Bunu 2 tane farklı olur. 2 tane farklı olur. 2 tane farklı olur. Bunları bulmak için de hatta 10. sınıflarda bu seçmeleri, sıralamaları daha detaylı işlenecek. Hep birbirlerine çarparız. 2 tane farklı birinci önermenin olabilir doğruluk değeri. 2 tane ikinci önermenin olabilir. Yani hep 2 ile çarpacağız. O zaman ne kadar önerme varsa, atıyorum 5 tane önerme varsa 2'yi 5 defa çarpacağız. Bu nedir peki? Bu üssü demektir. Yani 2'yi 5 defa çarpmak 2'nin 5. üssü demektir. Yani 2 üssü n'dir bunun formülü. Kaç tane farklı doğruluk değeri oldu? 5 tane önermenin doğruluk değeri 2 üssü 5 demektir. O da 32'dir. Ve cevap 32 çıkar. Bu kadar basit.
N tane önermenin birbirine göre 16 tane doğruluk değeri olduğuna göre n kaçtır? Çok basit. Demin ne dedik? 2'nin üstleridir dedik. 2'nin n'inci üssü eşittir 16'dır demiş. 2'nin kaçıncı üssü 16'dır? 4. üssü 16'dır. 2 çarpı 2 4 çarpı 2 8 çarpıyı tam yapamadım ama çarpı 2 16. Kaç tane 2 yazdık? 8, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Bir tane daha 2 yazıp çarpacağız. 1, 2, 3, 4 tane 2 yazdık. Yani 2'nin 4. üssüdür. N 4'tür. Aynen öyle, N 4'tür. Buna göre P, Q, R ve S önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 2'nin 3. kuvveti. Eksi 2 çarpı eksi 2 pozitiftir. Bir daha eksi 2 ile çarparsak negatiftir. Bunda bir sıkıntı yoktur. Varsa bu konuyu da tekrar atarım. Eşittir demiş. Eksi 2'nin 3. üssü. Şimdi parantez olmadığı için bu ikincisi şöyle çıkar. Eksi 2 ile beraber değildir. Aynı parantez alınmamıştır. O yüzden önce 2'nin 3. üssü alınır, 8'dir. Cevap da sonra eksi eklenir. Eksi 8 olur. Burada cevap neydi? Yine eksi 8'di ama. Tabi. Bak ilk başta ne yaptık? Bak şimdi. Bunu bir temize çekelim. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 yaptık. Neden? Eksi parantezle birlikteydi. Parantezin içindeydi. Hiç 2'den ayrılmadı eksi. Bu bir konudur aslında. 7. sınıfta ne öğretiyor? Hiç 2'den ayrılmadı eksi. 3 kere çarptık. Eksi 2 çarpı eksi 2 4 oldu. 4 çarpı eksi 2 eksi 8 oldu. Birinci taraf eksi 8. Eşittir demiş. Burada eksi parantez içinde 2 ile beraber olmadığı için ilk önce 2'nin 3. kuvvetini alırız. 2 çarpı 2 çarpı 2 o da 8 yapar. Sol tarafa eksi 8 dedik. Sağ tarafta da 2'nin 3. üssü 8'di. Eksi de burada kalmıştı. Eksiye ekliyoruz. Eksi 8'dir. P'nin doğruluk değeri eksi 8 eşittir eksi 8'den 1'dir. Q'nun doğruluk değeri 3 artı 5 8 büyüktür veya eşittir 8'e demiş. Evet. 8 8'den büyüktür veya eşittir. Eşit olduğu için Q'nun değeri de 1'dir. R'nin değeri en küçük doğal sayı 0'dır demiş. Doğal sayılar 0'dan başlayıp sonsuza kadar giderdi. Yani R de doğru. R de 1. S yani S 23 asal sayı değildir demiş. Şimdi 23 bakayım, ben bir unutmuş gibi oldum. 23'ün hiç böleni var mı? Hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsak 23 olur? 2, 3, 4, 5 hiçbirine bölünmüyor. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ancak 23'e 1'e bölünüyor. Yani 23 bir asal sayıdır.
<sighs> Bu da 1'dir. S de 1'dir. Hep yani asal sayı değildir demiş. Asal sayı değil, S sıfırdır. S sıfırdır. 1, 1, 1, 0 arayacağız. O da A şıkkında vardır. Cevap da aynen A şıkkıdır. 12. soru. Son soru herhalde, bilmiyorum da tam olarak. Önermelerine göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Hızlıca yapalım bunu. İlk başta parantez içi yapılır. 8 çıkar. Sonra çarpılır. 2 kere 8 16. 16 eşittir. İşlem önceliğinden ilk başta soldaki çarpma işlemi yapılır. 6. Sonra sağdaki çarpma işlemi yapılır. 10. 6 artan 16 eşittir. 16 16 eşit mi? Evet. O zaman P'nin doğruluk değeri 1. Hatta bak şuraya yazalım. P eşittir 1'dir diye. Hatta denktir diye 3 çizgili yazılır. Şimdi Q'ya bakalım. İlk önce parantez içini yaptık. Burasını yaptık. 10 çıktı. Sonra 3 ile topladık. 13 eşittir. İlk başta soldaki parantezi açalım. 6. Sonra sağdaki parantezi açalım. 8. Ama işlem önceliğinden gerçi parantezlerin işini yaptığımız için zaten 6 çarpı 8 çıktı buradan. Pardon 5 çarpı 8 çıktı. Burası 5 olarak çıktı. Burası 8 olarak çıktı. 5 çarpı 8'den 40 yapar. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü. Ondan sonra 13 eşittir 40 mı? Hayır değildir. Q denktir 0'a, yani yanlıştır. Silgi alalım şuradan. Silgi, kalem. Üçüncüye bakalım. İlk başta çarpma işlemi yapılır. 6, 6 eksi 5'ten 1. 1 eşittir. İlk başta parantez için yapalım. Eksi 2. 2 çarpı eksi 2'den de eksi 4. 1 eksi 4'e denk olmadığı için R de yanlıştır. R'ye de 0 koyalım. P'ye 1 koyduk. Q'ya 0 koyduk. R'ye 0 koyduk. P'nin değilinin değili bir sayının değilinin değili kendisine eşittir. Yani 1'in değili 0'dır, 0'ın değili 1'dir. Denktir 1'e demiş, doğru. Q'nun değili 1'dir demiş, 0'ın değili 1'dir, doğru. R'nin değili 1'dir demiş, R 0'dır, değili 1, doğru. P'nin değili Q'dur demiş. P'nin değili 0'dır, Q da 0'dır, eşittir birbirine, doğru. P'nin P eşittir R'ye demiş. P 1'dir, R 0'dır, o zaman denk değildir. Budur yanlış şu an. Evet, o da E demiş. Bu test burada bitti. Basitti ama sonuç olarak yanlış çıkabilecek bir konuydu. Basit diye geçiyoruz. Bazen yanlış çıkıyor farklı şeylerde. Böylelikle bitmiş oldu.